Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlerden çok soru alıyoruz. B N T bin altı yüz elli valflerde debimetre dönmüyor, sayaç okumuyor sıkıntısı alıyoruz. Ama aslında bunun sayaçla alakalı olmadığını size açıklamak için bu videoyu çektim. Şimdi arkadaşlar hat girip buradan girip buradan çıkar arkadaşlar. Burada oklar vardır. Bu suyun girişini, bu da suyun çıkışını gösterir.
Şöyle takalım, olmazsa belki anlarım.
Böyle takalım. Anlamayan gerizekalılar için de böyle takalım. Arkadaşlar su buradan girer, buradan çıkar. Bu debimetre kablosudur. Bu enerji kablosudur arkadaşlar. Bunu adaptöre bağlarsınız. Burada debimetre kablosudur arkadaşlar. Debimetre kablosunu buraya takmanız gerekir ki debimetre okusun. Bazı gerizekalı arkadaşlar da bunların ne işe yaradığını bilmezler. Bu eğer bu kırmızı çizgi düz ise su buradan geçer. Fakat eğer bunu atıyorum valfinizde bir arıza oldu. Dediniz ki biz bunu bypass'a alalım. Bu şekilde yaptığınızda su buradan gelir, buradan geçer ve debimetre okumaz. Debimetre okumadığı için de siz dersiniz ki bu debimetre arızalı. Ama zaten bu pozisyonda debimetre okursa ben o debimetrenin anasını sikeyim. Burada su bypass'tadır. Bu konumda su bypass'tadır. Debimetre okumaz. Hemen düzeltelim. Bakın bu da içinden çıkıyor. Bunu diyorsunuz ki bu ne? Ne işe yarar? Bu bir kürdan mı? Bunu neremize sokuyoruz diyorsunuz. Arkadaşlar bunu hiçbir yerinize sokmuyorsunuz. Bunu buraya sokuyorsunuz arkadaşlar. Bu sistemin kendi bypass'ını almak için insanların gönderdiği, Çinli garip Guleva'nın hazırladığı, sizin için gönderdiği alettir arkadaşlar. Bunu bir yere sokmuyorsunuz. Bypass veya servis konumunu ayarlamak için bunu kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bir dahaki sorularda görüşmek üzere.